Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün en son notaları öğrendik ve iki tane kolay şarkı çaldık. Şimdi size notaları son bir kez daha söyleyerek tekrar yapıyorum ve size notaların vuruşlarını öğretiyorum. Bugünkü konumuz zaten notaları kaç vuruş olduğunu öğrenmek. Evet, ilk önce son bir kez tekrar yapıyorum. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Evet, şimdi de bakın bu. bir, iki, üç, dört. Unutmayın, bir vuruşluk nota böyledir. Böyledir. Bakın. bir, iki, üç, dört. altı da olabilir. altıyı da yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şu da iki. iki. Direkt iki diye söyleyebiliriz. Mi'de de size üçü göstereyim. bir, iki, üç, dört. Kısaca iki, üç de diyebilirsiniz. Böyle notalar var. Ay, bir dakika, pardon. <laughs> Neyse. Heh, tamam. Böyle sesler var. İnce. Böyle. Ortaya yaklaşık. Orta. Bir dakika şöyle. Hı. Tamam. Bakın. E, bu tarafta da var. Mesela do, re, mi, fa, sol. Böyle. Bir de şuradan var. Mi, re, do, si, la, sol, fa, mi. Bir de böyle var. Unutmayın. Sadece do'nun, re'nin, fa'nın, sol'ün, la'nın, la'nın diyezi vardır. Diyez. Bir de böyle siyah tuşlar. Mi ve si'nin diyezi yoktur. Bemolü vardır. Re'nin diyezi, mi'nin bemolü oluyor.
Si'nin diyezi yok. La'nın diyezi Si'nin bemolü oluyor. Bunu unutmayın. Neyse, bay bay.